Ada,
Hı. Bora Bey?
sence de bir tuhaflık yok mu?
Ne gibi?
Yani ben Selin'in Ali'yi kaçırmasına bile okeyim. Tamam, tuhaf bir durum ama biz alıştık senden, tuhaf hareketlere alışıyoruz. Ama yani bu Ali ile Selin'in burada kalmamız için ısrarı niye? Neden yani bu kadar ısrar ediyorlar bize? Ben anlamadım, ben anlam veremedim. Hep sana sorayım dedim.
Ben de anlamıyorum Bora Bey, ben de anlayamıyorum. Yani buradan gitmeyi en az sizin kadar ben de istiyorum.
Ama onlar bizim kardeşlerimiz.
Ama
Biri benim kardeşim, biri senin bacın.
bacım.
Yalnız bırakamayız onları. Başlarına bir şey gelirse biz ne yaparız biz onlarsız?
Bacı kardeş kolay bulunmuyor.
Bizim burada onlarsız yapamayız. O zaman biz şey yapalım.
Ne yapalım?
Tadını çıkartalım.
Tadını mı çıkartalım?
<clears throat> Yani boğazım şey olmuş da tadını çıkartalım yani. Madem buradayız, madem burada kalacağız.
Ah, yani tabii tabii aynen. Ya onlar bu gece bir yakınlaşsalar, bir süngülerini düşürseler gerçekten hiçbir şeycikleri kalmayacak ve biz de yarın sabah Allah'ın izni...
Sabahı görürsek tabii.
Niye ya? Niye?
Yani burası sence de böyle korku filmlerindeki neşeli gençlerin sırayla öldürüldüğü motel gibi gelmiyor mu sana da? Ya yani bomboş. Bir resepsiyonist var. Buranın sahibiymiş de bir deli gibi döverim möverim diyor. Aliler buraya geldiğinde bir değiştiler. Selin bir garip garip tavırlar. Sanki buralardan sesler mesler.
Aa, Bora Bey ya niye öyle şeyler söylüyorsunuz?
Şaka. Şaka tamam. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Ada şaka yaptım. Hem ben buradayım. Korkma.
Korkmam o zaman zaten.
Tabii ben buradayken korkulacak bir şey yok zaten.
Buradasınız yani. Ne olacak ki? Ne olabilir? <laughs> Korkmam. Şöyle yapalım. Ben bir duş alayım. Ben bir duş alayım sonra yemeğe inelim biz.
Tabii.
Evet. Hı hı.
Yiyecek bir şey bulursak yeriz yemeği.
Ne?
<laughs> Yani ne olabilir mi işte burada? Ne yiyebiliriz ki sence?
Ekmek, peynir, domates. Ne bulursak artık.
Diyorsun.
Tabii Bora Bey yani.
Hadi sen gir çık, ben bekliyorum.
Kapı kapanmadı.
Tabii. Kapattım ben kapıyı.
Güzel. Ada duşa giriyor şimdi.
Allah! Şahibe abla sahne senin, hemen arıyorum.
Tamam ara bakalım şu şaibeli kadını.
Hah, Şahibe ablam sahne senin, göster kendini.
Hayatım ben burada uzanıyorum böyle bir mahsuru. Tamam.
Aa!
Yok!
Bora Bey!
Yok bir şey. Yok, yatak kırıldı Ada.
Bora Bey nasıl yok? Bora Bey Kesildi.
Ne?
Ya sular gitti yani akıyordu. Birden gitti, anlamadım ben. Köpüklü köpüklü kaldı.
Tamam dur, dur ağlama dur. Tamam hallediyorum ben suları.
Bir sorun ya, bir sorun soruşturun.
Tamam ben bir şu Şaibeli Hanım'a sorayım bakayım.
Tamam.
Yani çok şaibeli bir durum bu. Biz şimdi ne yapalım? Kuyu mu kazalım? Burada öyle bir su çıkaralım. Bunlar geçmişte kalmadı mı?
Dur, bekle sırayla.
Ama ilk zaten ben sordum, sıra diyorsunuz. Peki.
Buyur.
Şaibeli Hanım, Şaibe Hanım, Şaibe Hanım nasılsınız? Farkında mısınız? Mekanınızda sular kesildi.
Burada da kesik vallahi, bir gıdım su yok.
Allah Allah. Allah Allah ya. Ya şimdi benim kız arkadaşım yani arkadaşım yanımdaki kız şu an duşta saçları köpüklü bir şekilde içeride kaldı. Susuz kaldı. Yani anlatabiliyor muyum? Ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Kusura bakmayın rahatsız ettim ama anladınız değil mi? Ben anlatabildim.
Çok da güzel anlattın. Sizin arkadaşlar da burada. Onların da avratları çimecekmiş.
Avrat eş, yaren.
Sabahtan kesildi zar. Depoyu da kullandık, o da bitti.
Zar galiba.
Ne yapacağız peki Şaibe Hanım? Nasıl yapacağız biz avratlarımızla?
Gel aşağıya.
Ne? Aşağı mı geleyim? Geleyim. Şaibe Hanım ben... Kadına bak. Allah kahretsin. Ada!
Bora Bey.
Ben şimdi konuştum şu şaibeli manyak kadınla. Beni çağırıyor, ben gideceğim. Halledeceğim bir şekilde, tamam mı?
Köpüklü köpüklü kaldım, her yerim köpük.
Ada tamam. Ada yalan yapıyorsun, ağlamıyorsun biliyorum.
Ha, tamam, ben sizi burada bekliyorum.
Korkma geleceğim. 5 dakika.
Tamam köpüklü.
Ada.
Hoş geldiniz. Hediye olarak mı bunlar nedir?
Al oğlum sen de.
Ne oluyor ya? Ne oldu?
Sizin su işinizi çözdüm.
Nasıl?
Al bir kova da sana. 500 metre ileride bir cami var. Kovaları orada doldurun, gelin. Ben de tencerede su kaynatıyorum. Üçünü de ılıştıracağız. Siz de bir güzel avratlarınızı gidip yıkayacaksınız.
Ha.
Benden bu kadar. İstemiyorsanız verin.
Yok yok Ali ne yapıyorsun? Tamam yok istiyoruz.
Ha,
İstiyoruz. Başka çaremiz yok zaten istemekten başka. Buyurun siz yerinize geçin, biz gidiyoruz.
Hı.
Hadi benden bu kadar, rast gelsin.
Hadi bakalım rast gelsin. Balığa çıkıyoruz sanki, rast gelsin diyor. Elimizde kovalar.
Ali.
Tamam sus.
Bir dakika, bir dakika beyler. Beyler biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Ada Tuğçe ve Selin'i dağ başında banyoda bir başına bırakıyoruz. Olmaz böyle.
Doğru diyorsun kuzen ha.
Olmaz.
Evet.
Doğru, ben kalayım. Ben kalayım. Kolay gelsin.
Ben iki kovam.
Hadi, hadi Tuğçe'nin o, hadi. Bu var ya bu acayip bir adam ha.
Ada!
Buradayım.
Ay şimdi Ferhatlar bize su getirmeye mi gidiyor kanka?
Ferhat kim?
Boş verin Tuğçe Hanım, boş verin. Anlamak için fazla yormayın kendinizi, boş verin.
Bu ada ya.
Ne? Ne oldu?
Ne oldu?
Şu anda koskoca bir böcekle göz göze gelmiş durumdayım. Göz göze bakışıyoruz şu an, kocaman, gözümü ayıramam. Ya gözümü ayırırsam sonra kaybolursa ve sonra nerede olduğunu bilemezsem? İmdat!
Ay aman ya, çıt kırıldım bu. Boş ver!
Tamam he geçmiş olsun. Bir şey olmaz. Kış deyin gider o.
Kuzen.
Kuzen, ne oldu?
Şu an kızlara su taşıyoruz, farkında mısın?
Farkındayım evet, farkındayım, merak etme.
Yani sence bunun sebebi nedir?
Sen ne demeye çalışıyorsun Ali yine? Açık açık konuş kardeşim.
Yani kuzen şimdi bakıldığında sen Bora doğru sözsün, ben Ali doğru sözüm.
Evet.
Ama yani biz varlıklı büyüdük, varlıklı büyüdük kuzen, yani varlıklı büyüdük. Yokluk görmedik, yokluk görmedik.
Çok şükür Ali.
Evet şükür. Ama şimdi böyle yani varlığından haberdar bile olmayacağımız alelade bir yerde gecenin bir yarısı kızlara su taşıyoruz. Bunun bir anlamı yok mu sence?
Sen bana şey demeye çalışıyorsun. Ben seninle sorunları çözdüm, artık bitti gitti. Çok şükür bitmiş, çok sevindim. Bravo, çok güzel.
Çözülür, çözülür. Seninle sorunlar çözülür de senin dilin ne zaman çözülecek diyorum. Bir şey diyeceğim. Konuştun mu adayla?
Konuşmadım. Ama yakındır.
He?
Ne?
Mırıl mırıl böyle döndün bir şey dedin.
Baktım oğlum ne var ne yok diye.
Ne baktın mırıl mırıl konuştun böyle mırıldamaya başlamışsın ada gibi sen de.
Lan ben niye mırıldanacakmışım?
Güzel transfer başlamış. Ya mırılda dedim böyle bir şey yaptın çünkü.
Al hadi bakayım taşı. Yürü. Yürü.
Yavaş birden bıraktın ama.
Yürü taşı hadi. Her şey önüne bak.
Transfer başlamış. Mırıl mırıl konuşuyorsun. Güzel. Güzel.
Ada benim. Ben geldim.
Ha Bora Bey, geldiniz mi?
Geldim geldim. Hallettim. Şimdi nasıl yapalım? Ben
Nasıl yapacağız o zaman buraya siz şimdi o suyu?
ne yapayım suyla şimdi nasıl yapacağız?
Ağırdır o, ağırdır. Ben nasıl taşıyayım narin kızım ben?
Tamam dur ben halledeceğim. Şöyle yapalım. Ben gözümü kapatayım, sen kapıyı aç. Ben kovayı içeri bırakayım çıkayım.
Olur. Gözünüzü kapatın ama.
Tabii ki. Tabii ki. Ben şimdi gözümü kapatıyorum.
Tamam.
Kapattım.
Açıyorum.
Aç aç.
Bu kaç?
<laughs> Ada gözüm kapalı diyorum. Sen bana bu kaç diye soruyorsun.
Sizi denedim.
Ada bu ağır da biraz. Ben onu bıraksam çıksam.
Tamam. Gel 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 gel.
Tamam.
Yengeç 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 yengeç.
Ada yengeç gibi ne demek? Nereye doğru gideceğim?
Ya şöyle girin 3 metrekare zaten burası. Ne kadar gidebilirsiniz?
Tamam elimdeki ağır, bana bağırma.
Ha, tamam yeterli, bırakın. Tamam şimdi geldiğiniz gibi gidin hadi.
Bıraktım.
Yengeç gibiyiz evet.
Tamam, tamam.
Ada. Açıyorum ben gözlerimi o zaman.
İşim bitti sizinle. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Rica ederim adacığım.
Ha, su! Suyu buldum. Allah'ım şükürler olsun su. Su. Aa, Bora Bey.
Ney? Ne oldu?
Bora Bey, Bora Bey.
Ne?
Bunun maşrapası yok mu ya?
Aa,
Ben bu suyu nasıl dökeyim?
tamam dur, ben sana şimdi en kral tası bulacağım. Bekle.
Tamam.
Ben anahtar bende, haberin olsun, çıkıyorum geliyorum, tamam mı?
Ben burada köpük köpük.
Ada ağlamıyorsun bak, biliyorum. Susarsın işte. Geliyorum, bekle. Şahibe Hanım.
Buyur.
Bana maşrapa gibi bir şey lazım.
Koskoca otel burası, ne maşrapası?
Şahibe Hanım. Koskoca otelde sular yok, farkında mısınız?
Ben mi kestim? Ne yapayım?
Size bir soru soracağım. Şimdi biz kız arkadaşımla geldik. Odanız var mı dedik iki tane. Dediniz ki bir tane odamız var, diğer odalar rezerve. Sonra bizim arkadaşlarımız geldi, bir çift. Hemen oda buldular. Nasıl olacak? Hani odalar rezerveydi? Hani hiç odanız yoktu? Ne oldu?
Bir müşterim rezervasyonunu iptal etti.
Ya.
Niye soruyorsun? Maliye misin? Turizm Bakanlığı'ndan mısın ha?
Gerildiniz. Değilim ben, hiçbiri değilim. Var mı sizde maşrapa gibi bir şey? Benim kız arkadaşım şu an köpükler içinde banyoda yalnız başına kaldı da.
Var.
Öleceğiz biz burada gerçekten.
Harikasın Şahibe abla ya. Aa Şahibe abla yemek için ne yaptın? Hah süper. Elektrikleri de sakın unutma tamam mı? Hadi göreyim seni.
Ne diyor şaibeli kadın?
Senin kuzen var ya, maşrapa derdine düşmüş.
Evet. Oh süper, iyi, güzel, güzel.
Yani her şey güzel de tek sıkıntı şu Rüzgar ve Tuğçe uyuzu niye burada?
Hayatım sen onlara ne takıyorsun ya? Boş ver, biz işimize odaklanalım. Bu Bora'nın ağzını aradım biraz.
Ne dedi?
Şey dedi işte, siz barıştınız galiba falan dedi. Sen dedim bizi boş ver. Sen dedin ne zaman açılacaksın?
Ee?
İşte böyle mır mır konuşmaya başlamış zaten Ada gibi yakındır falan dedi.
Ay olacak mı bu iş sence Ali ya?
Bora tutamaz kendini, patlar bugün. Mümkün değil olmaması yani.
İnşallah.
Tabii gel. Tabii ya.
Yapacağız bu işi.
Bizden kurtulur mu? Mümkün değil. Aa, elektrikler gitti.
Aa, neden acaba?
Rüzgar.
Efendim?
Elektrik gitti.
Ne yapayım Tuğçe? Camiden bir kova elektrik mi alayım yani? Ne istiyorsun?
Bora Bey.
Korkma Ada.
Nasıl korkmayayım? Karanlıkta kaldık burada.
Ada, ağlamadığını biliyorum.
Tamam Bora Bey.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.